Üzüm mü?
Onlar çiçek.
<coughs> Ne Alparslan onlar?
Üzüm değil.
Ay kedi. Alparslan kediye bak.
Kız.
Kedicik. Ay geçmesin oradan ama değil mi? Dar orası. Kalır yoksa orada.
Oldu.
Hadi gidelim. Tamam.
Top da var.
Evet Alparslan Bey gidiyoruz. Bak kediciye bak. Öyle yapma yapma öyle. Korkutma kediyi, niye korkutuyorsun? Bak geliyor. Pis, pis, pis. Bak minnacık kedi çok tatlı değil mi?
Geliyor. Geliyor. Tepesine kaç.
Hadi gidelim. Evet Alparslan.
Haylanmadan.
Evet Alparslan Bey, bugün nereye gidiyorsun?
Oo, orada da kedi var.
Oo, kocaman kedi. Onlara baksana.
Bakalım.
Bak hadi gidelim. Bak kuşlar da var yolda.
Bakalım gidelim.
Evet.
Onları yetişelim bir dakika.
Nereye gidiyoruz Alparslan'cığım?
Nerede?
Söyle bize nereye gittiğini. Söyle. Söyle nereye gidiyorsun?
Ah, o tabii su taş taş Kaç su bir saat.
<clears throat> He. Sana dondurma alacağım. Tamam. Güzel güzel yürüyürsek dondurma alacağım.
Nerede kuşlar?
Kuşlara bak. Çok güzel yürürsek sana dondurma alacağım. Tamam.
Elena yok ki.
Sürpriz dondurma alacağım. Dondurmacımız var ya, oradan alacağız. Tamam. Alparslan. Dondurmacımızdan alacağız.
Amcalara baksana ya.
He? Ne olmuş?
Amcalar.
Evet Alparslan Bey. Hayat nasıl gidiyor Alparslan?
Hayat böyle işte hayatı.
Hayat böyle işte ya. Alparslan.
Oo, camı kırmışlar oradaki.
He, inşaat var. Bak bak.
Burada ne olmuş?
Bu bizim kaderimiz mi?
Ve aa, bu çok güzel.
Aa, bu çok güzel.
Şimdi. Oo, mangal.
Oo, döner.
Değil mi? Mangal yapmış o.
Dönerci. Ne yapmışlar?
Onlar mangal yap.
Mangal mı yapmışlar? Sen nereden biliyorsun mangalı?
Babam yapıyor ya bana.
He, baban sana mangal mı yapıyor?
Bir de tavuk yapıyor.
He, başka?
Başka bir de başka bir de
Başka neyden mangal oluyor mesela? Tavuk, döner, şey, ay döner diyorum.
tavuk bir de döner.
Et, başka?
Başka da köfte.
Köfte, sucuk. Oluyor yani. Güzel olur değil mi? Çok güzel olur hem de. Arabanın güzelliğine bak.
Bir de çay yapıyor.
Ne yapıyor?
Çay.
Bir de çay mı yapıyorsunuz? Şeyde. Neydi o şeyin adı? Aklıma gelmiyor Alparslan. Neydi oğlum onun adı? Çok yaşa. <laughs> Çok yaşa.
Ben bir
Bir kere de daha ya.
sürü
<coughs>
hapşırıyorum ya.
Ha.
Babam da öyle.
Bir sürü hapşırıyor musun sen?
Babam da öyle bir sürü hapşırıyor.
Evet.
Alparslan. Hayat nasıl gidiyor?
Hayvana.
Hayat nasıl gidiyor?
Ama sen ne de bana böyle neden vurdunuz?
Hayat böyle işte Alparslan Bey.
Hayvan. Hayvan o. Neden vuruyorsun sen? Dedim bana.
Kediye bak. Eczane ilaç alacak. Bak eczanenin kapısına gelmiş. Hasta olmuş. <laughs> Gel buraya.
Şeyli kazananların kupası.
Öyle her şeye vurulmaz. Tamam. Tamam mı?
Nikala ningala.
Ha?
Nikala ningala.
Ne?
Nikala ningala. Nikala ningala.
Hı.
Nikala ningala. Nikala ningala. Nikala ningala.
Ne?
Nikala ningala.
Ha.
Nikala ningala.
Ha.
Nikala ningala.
Evet.
Nikala ningala.
Evet. Alparslan Bey. Hayat nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor?
Çok onlar buraya geliyor ya ben buraya geçeyim.
Çok. <laughs> Dur dur şöyle gel.
Oh my God.
Oo. Ne güzel araba değil mi bak?
Allah.
Biz de alalım öyle araba. Bu arabanın arkası çok güzel değil mi?
Gele dön gele. Gele dön gele.
Ha?
Ben bu gördüm ya. Şimdi adamları öldürmeye gidiyor.
Ne gördün sen?
Gele dön gele.
He.
Gele dön gele. Gele dön gele.
Hı.
Gele dön gele.
Evet.
Gele dön gele.
Hayat böyle işte Alparslan.
Gele gele. Gele dön gele.
Böyle mi hayat?
Gele dön gele. Gele dön gele. Gele.
Caddeye çıkalım mı?
Gele dön gele.
Ha? Alparslan. Caddeye mi çıksak acaba?
Gele.
Aa bak okul.
Nerede?
Orada.
Ben.
Gideceğim mi okula?
Evet, İstanbul'a.
Seni okula bırakayım mı?
Bunu da bize alalım mı? Ama ben buraya getirdim değil mi?
He?
Beni okuluma getirdim.
Seni okuluna götüreyim mi?
Karşı geçelim.
Neyse buradan aşağı ineriz belki. Değil mi? Gel gel buradan değil buradan değil. Ay Alparslan koltuklara bak. Ne kadar güzel.
Bir tane bak böyle oturuyor ya koltuk arkasında.
Değil mi?
Böyle kaydırıyorum böyle de kendisi.
He. Hı. Evet.
Böyle de kendisi yatma oluyor.
Evet.
Yatıyorlar. Anlıyor musun?
Beşiğe bak Alparslan.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet. Ana bir de okula.
Gel. Buradaki okula, öbür okula götüreceğim ben seni. Oradakine değil.
Evet.
Tamam. Kıyafetleri gördün mü?
Böyle böyle.
Güzel mi kıyafetler?
Gel. Gel. Gel.
Ay. Yorulduk yorulduk ya.
Yorulduk ya. Çok yorulduk ya. Değil mi Alparslan?
Babaanneme anlatsana.
Ne diyeceğim? Ne diyeceğim babaannene? Söyle bakayım.
Bir şey diyeceğim.
Arayacağım.
Bana bundan dondurma alın.
Ha?
Ben
Dondurma mı almış babaannen sana?
senin kimden alacağım?
Alparslan. Babaannen dondurma almış mı sana? Yok. Biz şimdi bu akşam şimdi eve gideceğim. Tamam. Yemek yapacağım. Sonra çamaşır yıkayacağım. Sonra hastaneye gideriz. Damla'nın yanına. Gidebilirsek Damla'nın yanına gideriz. Sonra da yarın akşam da hastanede kalacağız Damla'nın yanında. Tamam. Allah izin verirse. Hastanede Damla'nın yanında kalacağım yarın akşam. Tamam. Sen beni ziyarete gelirsin. Geleceksin. Ha? Alparslan. Çiçeklere bak, çok güzel. Dondurma. Ne? Dondurma. Ekmek asmışlar bak buraya.
Nereye?
Bayat ekmekleri asmışlar. Bayat ekmekleri asmışlar oraya.
Evet.
Değil mi? Alparslan. Şimdi bak buradan karşıya nasıl geçiyorduk? Söyle bakalım arkadaşlara. Önce sağ.
Anneannemin evet.
Anneannenin elini tutuyorum.
Evet.
Sonra önce sağ, sonra sola. Sonra tekrar sağa bakıyoruz. Allah, araba geliyor. Geçemiyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz. Geçtik. Bu araba şey arabası mı ya? Sanki ne arabası deniyordu ona? Makam arabası. Makam. Değişik plakalıydı. Değil mi Alparslan? Alparslan. Kaç günümüz kaldı? Bugün ayın kaçı? 30. 30 mu bugün? Yarın bir mi? Tam 30 günümüz kaldı Alparslan.
Evet.
Tamam.
Abi. Dondurmacımız burada artık gidiyor.
Sonra okula gideceğiz. Tamam. Sonra okula başlayacak Alparslan.
O oyuncak ama ben
Oyuncaklara bak ne kadar güzel.
şuraya oturabilir miyim? Bana istemem de biraz. Çanta istiyorum ya.
Ha?
<laughs> Bir tane al bana, ben daha istemem.
Ne? Ne istemezsin?
Bu da açıldı. Ben yutuyor.
Ha?
Böyle açıyorum, böyle su alıyor. Böyle de kapatıyorum.
Evet.
Ondan al bana, tamam mı?
Evet. Tamam. Ne alayım? Anlamadım.
Ben su açım, su dokuyor, böyle de kapatıyorum.
Ha.
Evet. Onlar ne ya? Sehpaya bak.
Bakalım
Dondurmacı az kaldı. Değil mi?
ben fazla
Dondurmacımız az kalmış.
İşiniz gücünüz rast gitsin.
Aha. İşiniz gücünüz rast gitsin. Sen de bakayım. Allah'a emanet de.
ben Allah'a emanet olun.
İşiniz gücünüz rast gitsin de. Evet Alparslan. Arkadaşlara yine görüşürüz de.
Arkadaşlar ile görüşürüz. Bizi izlemeye devam edin.
Evet, bay bay.
Bay bay.
Öpücük. <laughs>